Arkadaşlar herkese merhabalar. Yakup Çınar YouTube kanalında yeni bir video ile daha karşınızdayız. Galatasaray'da sıcak gelişmeler devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım önümüzdeki pazartesi günü Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Onun öncesinde bugün biliyorsunuz bir sportif direktör gelişmesi var Galatasaray'da. Pasquale Sensibile 50 yaşında İtalyan, Galatasaray'ın yeni sportif direktörü olduğuna dair haberler var, bilgiler var. Henüz yönetim kanadından bu bilgiyi doğrulatabildiğimi söyleyemiyorum açıkçası. Neden böyle bir şey yapıldı? Açıkçası o da kafalarda soru işareti. Luis Campos'un Galatasaray'da başkanın transferden sorumlu danışmanı olduğu söyleniyordu. Scout olarak daha önce görev yapmış bir isim aslında Pasquale Sensibile. Roma'da çalışmış İtalyan bir isim. 50 yaşında. Kariyerine baktığımız zaman alt liglerde futbol oynamış. Como'da, Triestina'da, Caratese'de, Pisa'da, Arezzo'da, hani hiç ismini bile duymadığımız takımlarda futbol oynamış bir isim ama daha sonra Novara'da kendisi 2009 yılında sportif direktörlük görevi yapıyor. Daha sonra Sampdoria'ya gidiyor. Sampdoria'da sportif direktörlük yapıyor. Ama burada da sadece bir yıl çalışıyor açıkçası. Sonrasında Mantova'da çalışıyor 2013 yılında. 2013 yılından sonra 2014 yılında Roma'da scout olarak göreve başlıyor. 2014, 2015, 2016 yıllarında İtalyan sportif direktör Roma'da scout olarak görevi yapıyor. Daha sonra Trapani'ye gidiyor. Yine orada sportif direktörlük yapıyor. İtalya'nın 3. lig takımlarından Alessandria takımında yine İtalya'da 2017 yılında sportif direktörlük görevinde bulunuyor. 2017'de görevinden ayrılıyor. 2018'de son olarak yine Roma'da scoutluk yapıyor bu isim. Gerçekten hani çok anlayabilmiş değilim kendi açımdan, onu söyleyeyim. Pasquale Sensibile, Luis Campos biliyorsunuz Galatasaray'da göreve başlayacağı söyleniyordu. Galatasaray'da başkanın danışmanı olarak görev yapacak. Transferden sorumlu danışman olarak görev yapacak. Luis Campos'un Pasquale Sensibile ismini önerdiği ve bu nedenle göreve başladığı belirtiliyor. Yani Pasquale Sensibile'den önce Galatasaray'da yapılması gereken başka işler var. Yönetim neden böyle bir karara imza attı? Açıkçası bunu da çok anlamak mümkün değil. E, Torrent'e özellikle bir yardımcı, Türk yardımcı gerekiyordu. Açıkçası Pasquale Sensibile Emre Utkucan'ın yerine mi gelecek onu da bilmiyoruz açıkçası. Çok sıcak bir konu. Ben de bu konuyu araştırıyorum. Sıcağı sıcağına sadece bu isim kim, nedir, ne değildir, nerelerde görev yaptı. Ama anladığım kadarıyla en son 2019 yılında Roma'da çalışmış ve o günden sonra çok fazla ismi duyulmamış bir isim. Dediğim gibi yönetim tarafından da bu ismi henüz doğrulatamadım. Daha önce başka isimler de gündeme gelmişti. Şu an Galatasaray'da göreve başladı diye net söyleyemiyorum bu isim için. Bilgiler geldikçe önümüzdeki videolarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Onun dışında merak edilen birkaç konu var. Onları aktarmak istiyorum sizlere. Güven Yalçın biliyorsunuz Beşiktaş'ın futbolcusu, 23 yaşında, sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Galatasaray'a gelebilir. Onu söyleyeyim. Bu sezon özellikle sonradan girdiği maçlarda etkili olmaya çalışan ama birkaç haftadır suskunluğu devam eden genç golcülerden bir tanesi. Galatasaray bu oyuncuyu kadrosuna katabilir. Sezon sonunda Beşiktaş'ta sözleşmesi bittikten sonra şu anda Beşiktaş'ta hala anlaşabilmiş değil. Galatasaray'ın gündeminde olan bir isim. Net bilgiler oldukça yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Güven Yalçın'ı Galatasaray kadrosuna katabilir dediğim gibi Beşiktaş'ta sözleşmesi sona eriyor. Kontratı elinde olacak. Şu anda Beşiktaş'ta anlaşma zemini arıyorlar ama anlaşabilmiş değiller. İlerleyen günlerde Galatasaray'la alakalı da gelişmeler olabilir kendisiyle ilgili. Bu arada Halil Dervişoğlu'nun da biliyorsunuz kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Brentford'a gidecek. Sezon sonu için Fenerbahçe, Trabzonspor ve Beşiktaş Halil Dervişoğlu ile ilgileniyor. Onu net bir şekilde söyleyelim. Özellikle Trabzonspor'un daha ısrarcı olduğunu söyleyebilirim. Galatasaray'da bu sezon istenilen performansı yansıtamayan isimlerden bir tanesi. DomenecTorrent özellikle Babel'e şans vermeye başladıktan sonra Halil Dervişoğlu'nu tamamen unutmuş durumda. Brentford'a döner mi dönmez mi bilmiyorum ama hani Avrupa'dan da bu oyuncuyu çok yakından izleyen, takip eden kulüpler var. Atalanta, Sevilla gibi, Valencia gibi önemli kulüpler de kadrosuna katmak istiyor ama bir kez daha söyleyeyim. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor Halil Dervişoğlu ile ilgileniyor. Bugün sosyal medyada çıktığı için bu bilgiyi sizlerle paylaşayım. Burak Yılmaz Galatasaray'la sezon sonu için anlaştı diye haberler çıkıyor. Burak Yılmaz'a en yakın kaynaklara ulaştım. Böyle bir bilginin doğruluğunu açıkçası doğrulatamadım. Net bir bilgi değil. Daha doğrusu Burak Yılmaz'ın Galatasaray'la anlaştığı bilgisi doğru değil. Onu söyleyelim. Galatasaray Göztepe ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Yarın da basına açık bir idman gerçekleşecek. 15 dakikası açık. O idmanda da ben orada olacağım.
Bir şekilde gelişmeleri yakından takip etmeye çalışacağım. Pasquale Sensibile ismi çok sıcak, çok gündemde. Birçok meslektaşım bu isimle alakalı bilgiler paylaşmaya çalışıyor. Ben de kimdir, nedir, Galatasaray'da ne görev yapacak, neler yapacak onları anlatmaya çalıştım çok kısaca. Açıkçası hani sportif direktör olarak bir kez daha net belirteyim. Göreve başladığı bilgisi şu anda yok bende. Ama bir dönem işte Romanya'nın değişik, İtalya'nın değişik takımlarında çalışmış. Son olarak Roma'da scout olarak görev yapmış bir isim. Net bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sıcağı sıcağına bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, olumlu olumsuz görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.